Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl çalıştırabileceğimizi, nasıl verimli bir şekilde geliştirebileceğimizi elimden geldiğince anlatacağım. Yapılan hatalardan, bu hataları nasıl telafi edebileceğimizden bunlara değineceğim. Çekiş antrenmanı yapacağım. Push pull leg ile gidiyorum. İtiş, çekiş, bacak, itiş, çekiş, bacak, dinlenme şeklinde gidiyorum. Haftada 6 antrenman bazılarınıza yoğun gelebilir, bazılarınıza kolay gelebilir. Bunu çeşitlendirmek sizin antrenman seviyenize bağlı olan bir durum. Ben bundan zevk aldığım için yapıyorum. Tolere edemediğim zamanlar tabii ki oluyor bu periyotlamayı. Ona göre dinlenmelerimi planlıyorum. Hacmimi planlıyorum. Yani her şey aslında bir plan doğrultusunda ilerlediği sürece güzel ilerleyecektir. Onu oturtmanız gerekiyor. Şimdi sırt kası çalışırken bazı hatalar yapılıyor. Onlardan bahsedeceğim ama şöyle bahsedeceğim. Şimdi burada videonun girişini anlat. Birazdan antrenmanda yapacağım hareketleri göstereceğim sizlere. Arkaya ses olarak ekleyeceğim. Neyi neden yaptığımı, nasıl yaptığımı, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Hepsini açıklayıcı bir şekilde anlatacağım. Şimdi motorda giderken bunları anlatmayayım. Zaten salona da varmak üzere. Tır mı döndürdünüz be mübarek? Salona geldim sayılır. Bundan sonrasında artık antrenmanla devam edelim.
Şu anda 91 kilo civarlarındayım. 95 kilodan düştüm. 1-2 hafta civarında bu kiloda sabit kalıp sonradan tekrar bir düşüşe geçmeyi planlıyorum. Ortalama olarak 4-5 aylık bir yağ kaybı süreci planladım bu şekilde. Hedef kilom yok. Amacım tatmin olduğum yağ seviyesine kadar düşmek. Şimdi antrenmana geçelim. İlk hareketim barfix. Bir ay önce barfix'te 3x3'ü zor yaparken şimdi vücudumda artı 5 kiloyla 3 set 8 tekrar yapabiliyorum ağırlıksız. Ağırlıksız 3 set 12 tekrara çıktıktan sonra ağırlık ekledim. Antrenmanlarımı şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. 6 tekrar yapabileceğim bir ağırlıkla başlıyorum. 12 tekrara kadar çıkıyorum. Daha sonrasında ağırlık ekleyip tekrar 6 ile başlayıp o ağırlıkla 12 tekrar hedefliyorum. Barfix sırtınız için seçebileceğiniz kral, alfa egzersizi, artık ne diyorsanız en verimli egzersizlerden birisi arkadaşlar. Hafif geliyorsa ağırlık takın, zor geliyorsa direnç bandı kullanın. Bu egzersizi ne yapıyorsanız yapın, ustalaşın arkadaşlar. Bir yıl sonra, yani bu sözün üzerine barfix'e şu an başlarsanız bir yıl sonra bana teşekkür edeceksiniz. İkinci hareketimize geçelim. İkinci hareketimizde burada biraz daha dirsekleri yan tarafa, iç tarafa değil de biraz daha omuz seviyesinde açarak, çekerek kendime doğru sırtın üst bölgesini, trapez kısmını, arka omuzları hedefleyerek çalıştırıyorum. Barfix'te genel olarak orta, yanlar, bir tık üst trapez tarafı kalırken burada üstü komple ele alıyoruz.
Ben sırt kaslarımı çalıştırırken 3 farklı şekilde çalıştırıyorum. Genel olarak sırtı komple ele alabileceğim barfix gibi bir egzersiz. Daha sonrasında üst ve alt şeklinde odaklanabileceğim iki farklı varyasyonlu çekiş egzersizi arkadaşlar. Burada hareketi yandan gösteriyorum. Bakın omuz skapulamı salarken bir boşluk oluyor orada. Bir uzatıyorum kollarımı. Hareketleri her zaman tam range of motion aralığında yapmaya çalışın. Bu şekilde daha fazla gelişeceksiniz. Daha verimli gelişeceksiniz. Sırt çalışılırken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi arkadaşlar. Genelde sırtı çalıştırmayı bilmeyenler için sırtını hissetmedikleri için hareketi sürekli olarak ya yanlış formda yapılıyor, ya fazla bir yüklenme yapılıyor ya da daha fazla hareket yapılıyor. Çünkü kişi sırtını çalıştırmayı bilmediği için daha fazla hareketle sırtını hissetmeye çalışıyor. Fakat his odaklı gitmeyin arkadaşlar. His birçok etkene bağlı olabilir. Bu da hareketi yanlış yapmanıza veya daha fazla hacim yüklemenize sebebiyet verebilir. O yüzden amacınız doğru formda, doğru set, doğru hacimde belirli bir süre ilerledikten sonra zaten kaslarınızla zihin bağlantısı kurulacağı için otomatik olarak maksimum bir ay sonra kaslarınızı çok güzel hissedeceksiniz. Bu bir süreç arkadaşlar. O yüzden çok fazla kasmayın ilk bir ay boyunca bu bahsettiğim durumu. Çünkü bu durum hareketleri fazla yüklemenize sebebiyet verebilir ve gelişiminize engel olabilir. Gösterdiğim ikinci harekette neredeyse 6-7 antrenman boyunca ben de sırtımı hiç hissetmedim. Bu hareketin işe yaramadığı anlamına gelmiyor. Sadece kas zihin bağlantısının kurulmadığı anlamına geliyor henüz. Hareketi doğru formda yaptığınız sürece geri kalanını zaman halledecek arkadaşlar. Bu harekette de sırtın alt kısımlarını ve latları hedefliyorum. Buna değinmiş olalım. Şimdi gelelim çerezden biceps antrenmanına. Zaten sırt çalışırken bisepsleriniz güzel bir şekilde çalışıyor. Ama hani çerez niyetine önce iki elle barbell curl yapar gibi başlıyorum. Daha sonrasında yorulunca tek kola geçiyorum. Burada 3. setim olduğu için ilk iki sette çekmedim video. 3. sette biraz yorgun olduğum için boyunda kasılmalar vesaire başlıyor. Bunda da amacım genelde 15 tekrara ulaşasıya kadar aynı ağırlıkla devam ediyorum. Sonra ağırlık arttırıyorum. Tekrardan hedefim 15 tekrar oluyor. Antrenmanlarımı genelde bu şekilde planlıyorum. Push pull legs şeklinde gidiyorum. Bu kişiden kişiye değişebilir. Fakat push pull leg en iyi program mı? Bence değil. Push pull leg, üst vücut, alt vücut dinlenme şeklinde daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Burada pozlama yapalım ve videoyu bitirelim.